Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sütlaç yapıyoruz. Hemen yapım aşamasına geçelim. 2 su bardağı pirincimizi bir kere yıkayalım. Çok fazla yıkamayalım, nişastası gitmesin. Ardından üzerine 1,5 su bardağı su ekliyoruz. Sonrasında pirincimizi ocağa alıyoruz. Kapağını kapatıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kısalım, pirinçlerimizi pişirelim. Pirinçlerimiz bu şekilde suyunu çektikten sonra 1-2 tur karıştıralım. Ardından üzerine yarım litre süt ekleyelim. Tekrar 1-2 tur karıştırdıktan sonra yarım litre daha süt ekliyoruz. Bu aşamada ocağımızın altını açalım. Kaynayana kadar sütlacımızı karıştıralım. Sürekli karıştıralım. Aksi halde pirinçlerimiz birbirine yapışır, dibine yapışır. Mutlaka kaynayana kadar karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını orta ateşe alalım. Ara sıra karıştıralım. Sütlacın en önemli püf noktalarından biri karıştırmak. Hem nişastasını salması için, pirinçlerin nişastasını salması için, hem pirinçlerin birbirine yapışmaması için, dibini tutmaması için çok önemli. Gördüğünüz gibi pirinçler süt çekti. Biraz daha yarım litre daha süt ekledim tekrar üstüne. Tekrar aynı şekilde altını açalım. Kaynamaya başlayana kadar karıştıralım. Evet, kaynamaya başladı sütlacımız. Tekrar altını kısıyoruz. Ara sıra karıştırıyoruz. Sütlacımız kıvam almaya başladığında üzerine şekerimizi ekliyoruz. Bir kase kadar şeker eklemeniz yeterli olacaktır. Siz tabii ki tadına bakarak damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şekerimizi ekledikten sonra tekrar karıştıralım. Ben şekeri ekledikten sonra bir su bardağı süt daha ekledim. Orayı çekmeyi unutmuşum. Siz de ekleyin mutlaka.
Sütlacımız kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Sütlacın piştiğini anlamak için pirinçlerin pişmesi ve kıvamının koyulaşması. Bu şekilde anlayabilirsiniz sütlacınızın olduğunu. Bakın kenarlarından yoğun bir şekilde kaynıyor sütlaç, duru değil. Sütlacımız hazır olmak üzere. Evet, sütlacımız hazır. Ocağın altını kapatalım. Sütlacımızı kenara aldıktan sonra kaselerimize bölelim. Ben böyle kuplara böldüm. Siz istediğiniz gibi kaselere de bölebilirsiniz. Mutlaka karıştıralım paylaştırmadan önce. Sırf süt ya da sırf pirinç koymayalım. Dengeli koyalım. Yoksa kasede durdukça pirinç sütü çektiği için kopkoyu olur kıvamı. Onu ayarlayalım mutlaka. Her kaseye koyuşumuzda mutlaka karıştıralım sütlacımızı. Karıştırıp koyalım. Evet, sütlaçlarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra biraz soğuduktan sonra üzerlerine tarçın serpelim. Tarçın sevmiyorsanız isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ardından biraz toz fıstık. Biraz da fındık parçaları ekledim. Siz de kendi damak zevkinize göre istediğiniz kuru yemişi, baharatı ekleyebilirsiniz. Sütlaçlarımız hazır. Çok güzel oldular. Kıvamı çok güzel. Bu ölçüyle yaparsanız mutlaka sütlaçlarınız tutar. Bütün püf noktalarıyla anlattım. Lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.